Arkadaşlar hepinize merhaba. İkinci videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Sorare platformuna nasıl para yüklediğimden, sizlerin nasıl para yükleyebileceğinden kısaca bahsedeceğim. Ondan sonraki videolarımda oyuncu satın alma işlemlerine ve kargo kurma işlerine geçeceğiz. Ee, kısaca hemen cüzdana nasıl para yüklediğimden bahsedecek olursak e, sağ üstte cüzdan kısmı var. Buna bastığınız zaman arkadaşlar e, Sorare'nin cüzdanına nasıl para yükleyebileceğiniz hakkında bilgiler var. E, kredi kartıyla yükleyebiliyorsunuz, mobil uygulama aracılığıyla yükleyebiliyorsunuz ya da web browser'ınızda Metamask varsa bununla yükleyebiliyorsunuz. E, benim kullandığım yöntem Metamask. Bu diğer uygulamalarla ilgili internette videolar gördüm ancak Metamask ile ilgili bir şey göremedim. Hemen kısaca Metamask'ı size anlatacağım. Metamask'a basıyorum e, ve Metamask'ı indiriyorum. Aslında bende daha önceden Metamask yüklüydü ama sizlere göstermek amacıyla sildim. Baştan yüklüyorum. Hem uygulamalı olarak tekrardan görmüş oluruz. Metamask hızlıca indi. Arkadaşlar sağ üstte bir tilki çıktı gördüğünüz gibi. Hemen Get Started diyoruz. Ee, eskiden bir Metamask cüzdanınız varsa Import Wallet deyip girebiliyorsunuz seed'inizi buraya. Ve girdiğiniz seed ile e, eski cüzdanınıza erişebilirsiniz. Ancak yeni bir cüzdan açacaksınız. Create a New Wallet diyorsunuz. Create a New Wallet deyip hemen devam ediyorum. Bir şekilde giriyorum. Arkadaşlar burada size seed'ini veriyor. Ee, bu seed'i bir yere kaydetmeniz lazım. Ben sonra hatırlat diyeceğim buna. Ve hesabımıza eriştik şu anda. Tamam, hesabımıza eriştik. Peki e, bunu Sorare'ye nasıl bağlayacağız? Hemen gösterelim arkadaşlar. Burada uzantılar kısmında çıktı Metamask. Hemen burada sabitle diyorum. Tilkiyi sağ üstte alıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda Metamask açık ama not connected diyor. Sorare'ye bağlanmamış. Ve bu sebepten dolayı Sorare'ye baştan bir giriş yapmamız gerekiyor. Hemen çıkıyoruz Sorare'den. Sorare'ye giriş yapalım. Sorare'ye giriş yaptığımız zaman arkadaşlar tekrardan cüzdana basıyoruz ve gördüğünüz gibi diğer kısımlar şu anda yok. Çünkü cüzdanıma bağlan diye bir kısım çıktı. Bu da Metamask. Hemen basıyoruz. Metamask diyor ki cüzdanına bağlamak istiyorum Sorare'ye. Sonra diyorum, sonraki diyorum, connect diyorum ve Sorare ile MetaMask'ımız şu anda birbirine bağlandı. E, şu anda MetaMask'ımızda bir para olsaydı, para, Ethereum para birimi olsaydı MetaMask'tan e, Sorare'ye atabiliyorduk. Sorare'ye sadece Ethereum atabiliyorsunuz arkadaşlar ya da kredi kartınızdan e, dolar, euro artık ne çekiliyorsa onu çekebiliyorsunuz. E, E R C yirmi ağı kullanarak MetaMask attığınız Ethereum'ları Sorare'ye aynı şekilde atabiliyorsunuz. Buradan cüzdanımı yükle diye bir şey çıkıyor. Oradan basıp yüklüyorsunuz. Şu anda benim cüzdanım boş olduğundan dolayı herhangi bir şey aktaramıyorum. Bu kadar basit. Ama dediğim gibi en önemli nokta burada main Ethereum ağı ile işlem yapmak. Binance, Huobi, Gate nokta i o vesaire ve herhangi bir borsada hesabınız varsa ve Ethereum'unuz varsa oradan MetaMask'a Ethereum atıp E R C yirmi ağıyla Ethereum atıp MetaMask'tan da Sorare'ye aktarıyorsunuz. Ondan sonra oyuncu alma işlemine başlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda e, oyuncu almayı planlıyorum. Umarım video size yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.